Orada işte Zafer Partisi için bir arkadaş yorumda bulunmuştu. Fragmanda görünüyor. Zafer Partisi'nin kurmayıydı sanırım. Hemen böyle çıkmış işte siz ne diyorsunuz Zafer Partisi'ne falan olmuş. Ya o hiç hoş değil, onu söyleyeyim başta. Biz burada Ali Babacan'ı eleştireceğiz. Şimdi oradan lütfen kurmaylardan birisi de çıkmasın. Bundan sonra da hiç öyle bir şey olmasın. Burası çünkü...
Bu alkış bunu niye yapıyor bize? Hemen sesimiz yükseliyor.
Evet evet. Alışmaya başladım çünkü mikrofona. Kurmaylar lütfen müdahale etmesin. Kısaca bu ya.
Mesaj alınmıştır umarım. Kurmaylar.
İlk soruyu sormam mümkün mü? Gerçekten sert bir giriş yapmak istiyorum çünkü.
O zaman bunu Acun Ilıcalı tarzında yapalım. Evet arkadaşlar, ilk soruyu sorsun mu?
Teşekkürler.
Sormasın diyenler. İlk soruyu o zaman sen soracaksın. Bu muydu konu?
Ya konu buydu aslında. Gerçekten sert bir giriş yapmak istiyordum.
Tebrik ederim. <laughs> Tamam, mikrofona sarıl ve bırakma.
Tamamdır o zaman. <laughs> Teşekkürler.
Ben direkt sizin ekibinize.